Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte size çok güzel bir tarla göstereceğim. Bu arada öncelikle size iki tane hayvanını göstereceğim. Birisi kedisi, birisi köpek. Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hayvanlarımız burada. Paşa. Şimdi size köpeğimi göstereceğim. Paşa. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Büyümüş. Tosun olmuş. Bunun büyükleri de var arkadaşlar. Ondan sonra göstereceğim size. Gördüğünüz gibi burada paşamız var. Şurada şanslımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi size kuzularla annelerin buluşma anını göstereceğim. Şu an kuzular annesine koşuyor. Gördüğünüz gibi hepsi annesini arıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun adı arkadaşlar Fistan. Arkadaşlar bu hamile. Bu yavruluktan sonra da size bunu göstereceğim. Şu an çok tatlı ve uysal. Kendini sevdiren bir kedi. Beyaz tüylü, şuraları falan renkli. Kendini pek fazla sevdirmeyen bir kedi. O yüzden pek fazla yaklaşmıyorum. Burada da yumak yatıyor. Merdivende, evimizin merdiveninde. Gölgede. Yumak, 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 yumak bakar mısın be? Küstü mü bana? Arkadaşlar daha bir yaşına bile girmedi. Çok ufak bir köpek gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu da göstermek istiyorum. Balkonumuzda çiçekler var bakın. Böyle kocaman kocaman açmış çiçeklerimiz var.
Bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence harika açmışlar. Bakın burada. Bakın şurada daha yeni açmışlar var. Beyaz beyaz. Bunlar var arkadaşlar. Bu arada önceki videomda gösterdiğim ağaçlar burada bakın. Gördüğünüz gibi şu an hala. Aşağıda tavuklarımız var. Onlar da duruyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada motorumuz var kırmızı renkli. Şöyle bir kardeşler diye başlık ekledik. Arkadaşlar en güzel kısmı bağ. Gördüğünüz gibi bağlarda. Yapraklar açmış arkadaşlar gördüğünüz gibi ama bunlar da küçük küçük. Göstereyim. Çok tatlı arkadaşlar. Bakın burada da küçük küçük atmaya başlamış. Galiba bunlar da yaprak olacak ya da üzüm olacak arkadaşlar. Onu da pek fazla bilmiyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Buralar böyle büyüyecek yapraklar arkadaşlar. Hadi gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fidalarımız da burada. Arkadaşlar burada domates fidalarımız var. Burada hortumları taktık arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane. Diğer kalanlar boş şu an. Göstereyim bakın. Bazıları ölmüş. Bazıları hayatta. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar büyüyecek, filizlenecekler. Kocaman domates olacaklar arkadaşlar. Onun videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Sizler için çekeceğim. Böyle gidiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da domateslerimiz var. Burada da domateslerimiz var. Gördüğünüz gibi burada daha da büyümüşler. Burada daha da büyüklerini gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar şurada da burada marullarımız var. Marullarımız. Bu marullarımız daha çok küçük gördüğünüz gibi. Bunların hepsi teker teker büyüyecek. Daha sonrasında bakın arkadaşlar bu marulun büyümüş hali şu an gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar mesela bu salatalık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Filizlenmemiş mi ben mi bilemedim bilemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da büyümüşler. Bunun içinde ne var? Biber var arkadaşlar bunun içinde. Şurada kırmızı kelem var arkadaşlar şuralar. Şurada kırmızı kelem var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada aynı şekilde salatalığımız var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar orada nohut ettik. Onları nohut ektik. Onları göstereceğim. Bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.